Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Aşağıda şeması verilen devrede giriş empedansını bulunuz diye sormuşlar. Omega açısal hız 40 radyan bölü saniye olarak verilmiş. Hemen devremizi inceleyelim. Rengimiz mavi olsun. İki tane kondansatörümüz var. İki tane direncimiz ve bir tane de bobinimiz şu şekilde bağlanmış. Evet. Başlayalım. İlk olarak bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği zorlukla başlayalım. Yani endüktif reaktansla. XL eşittir omega L, 2 pi F L formülümüz omega L eşittir. Omega'mız 40 çarpı 0,4 Henry 16 ohm olarak bulundu. Evet. Bunu J operatörüyle çarpıyoruz hemen. 16J. J'yi başa da yazabiliriz, sonda yazabiliriz. Fark etmez. Bulduk. Şimdi şuna ilk önce C1 adını verelim isterseniz. Birinci kondansatörün kapasitif reaktansını bulmaya çalışıyorum. XC1 eşittir 1 bölü omega C1. 1 bölü 40 çarpı 3 exponential eksi 3. Hesap makinesiyle yapalım hemen. 1 bölü 40 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 8,33 ohm olarak bulundu. Onu da eksi J operatörüyle çarpayım hemen. Eksi 8,33 J olarak yazdım. Evet. Şuna C2 olarak isim verelim. XC2 eşittir 1 bölü omega C2. İkinci kondansatörümüzün kapasitif reaktansını bulalım. 40 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. 1 bölü 40 bölü 1 exponential eksi 3 eşittir 25 ohm olarak onu da bulduk. Onu da eksi J operatörüyle çarpalım. Hemen şuraya yerleştireyim. Yerim olmadığı için. Eksi 25 J. Bazı yerleri silmek durumunda kalıyorum. Evet. Devam edelim. Şuraları silebiliriz artık. Rengimiz kırmızı olsun. Şu iki empedans, birisi ohmik direnç, birisi endüktif reaktans. Kesinlikle ve şüphesiz birbirine seri bağlı. Bu ikisinin eşdeğerine ne diyelim? Z1 diyebiliriz. Şu iki empedans yine bir ohmik direnç ve bir düzeltiyorum kapasitif reaktans kesinlikle ve şüphesiz birbirine seri bağlı. Evet. Buna da Z2 adını verebiliriz.
Şimdi bu Z1 ve Z2 şu şekilde bağlı. Hemen onu da çizmeye çalışalım. Şurada A noktası var. Şurada kondansatörümüz var. Eksi 25 J'lik. Şurada B noktamız. Z2 dedik buraya. Evet. Şuraya da Z1 demiştik. Şu şekilde bağlı. Dirençlerin birer ayakları B noktasında, birer ayakları da C noktasında. Bu iki empedans kesinlikle ve şüphesiz birbirine paralel olacak. Evet. Şimdi Z1'i bulalım sevgili kardeşlerim. Z1 eşittir 10 artı 16J malumunuz. Evet, bulduk. İsterseniz bunu hemen kutupsala da çevirelim. 10'un karesi artı 16'nın karesinin toplamının karekökü 18,9 ohm. Açısını da bulalım tabii ki. İkinci bölü birincinin yani 1.6'nın ters tanjantını alıyorum. 58 derece. Evet. Z2'yi bulalım. 5 eksi 8,33 J. Onu da hemen kutupsala çevirelim. Birincinin karesi 25 artı ikincinin karesi 8.33'ün karesi toplamının karekökü 9,7 ohm. Açısını da bulalım tabii ki. 8.33 eksi bölü 5 eşittir. 1.666 diye giden sayımızın ters tanjantını alıyorum. Eksi 59 derece olarak bulduk. Evet. Şimdi bu ikisinin eşdeğerine ZP adını verebiliriz. ZP'yi hemen bulmaya çalışalım. Şurada ZP eşittir Z1 paralel Z2 dedim. Empedansların çarpımı bölü empedansların toplamı. Evet. Rengimiz mavi olsun. Çarpmada kutupsalı kullanıyorum tabii ki. 18,9 58 derece çarpı 9,7 eksi 59 derece. Toplamada da dik bileşenlerini kullanalım. 10 artı 16J artı 5 eksi 8,33 J. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, şuraları temizlememe izin veriniz lütfen.
ZP'yi yazmak üzereyim. Evet, kırmızı olabilir. ZP eşittir. Orijine olan uzaklıklar çarpılır. 18.9 çarpı 9.7 eşittir 183,33. Pozitif reel eksenle yaptığı açılar toplanır. Eksi 1 derece. Evet. Reel kısımlar toplanır. Reel kısım bulunur. 15. Sanal kısımlar toplanır. Sanal kısımlar bulunur. 16 eksi 8.33 eşittir. Eksi artı tabii ki artı J. J'yi başa da yazabilirim. Sona da yazabilirim. 7,67 evet olarak bulduk. Şimdi bölme işlemi var. Bölme işlemi için hemen tertip düzen almaya çalışıyorum. Rengimiz mavi olabilir. ZP eşittir 183,33 eksi 1 derece. Buna dokunmadım. Şunun birincinin karesi artı ikincinin karesi 7.67'nin karesinin toplamının karekökü 16,85'e yuvarlayalım. Açı işareti ikinci bölü birincinin ters tanjantı 7.67 bölü 15 eşittir. Ters tanjantını aldım. 27 derece. Evet. Buradan ZP'yi bulduk sevgili kardeşlerim. ZP'yi söyleyeyim. Şuraya yazayım isterseniz. ZP eşittir. Orijine olan uzaklıklar bölünür. 183.33 bölü 16.85 eşittir 10,88 ohm açısı payın açısı eksi paydanın açısından eksi 28 derece olarak bulduk. İsterseniz şuraya devremizi çizmeye çalışalım. Şurada A noktamız var. Şurada tabi bunları silelim. Boş boşuna kalabalık etmesin artık.
Eksi 25 J'lik kondansatörümüzün kapasitif reaktansı. Şurada B noktamız. Şu ikisinin eşdeğeri olan empedansımız ZP. Evet. ZP. ZP'nin kutupsal biçimini biliyoruz. Dik bileşeni lazım bana. Onu da bulalım hemen. Şurada yapmaya çalışayım. Şunda işimiz kalmadı. Rengimizi yeşillendirelim. 10,88 kosinüs eksi 28 derece. Şunu da yerini değiştirelim. Artı J sinüs eksi 28 derece. Evet. Buradan ZP'nin dik bileşenlerini de bulmak üzereyim. 28 derecelik açının kosinüsüyle, evet, 28'in kosinüsünü aldım. Pozitif de olsa negatif de olsa pozitif çıkacak biliyorsunuz. Dördüncü bölgedeki açıların kosinüsü pozitif çarpı 10.88 eşittir 9,6. Eksi J var burada. 28 derecelik açının negatif tabi sinüsü negatif çıkar. Çarpı 10.88 eşittir eksi 5,1 ohm olarak onu da bulduk. Evet. ZP'yi biliyoruz şimdi. 9,6 artı eksi, düzeltiyorum, 5.1 J. Evet. Hemen bulmak üzereyim artık. Şuraları silebiliriz. Rengimiz kırmızı olsun. Z AB eşittir Z input, o da eşittir. Z1 artı Z2 diye yazıyorum. Eksi 25 J artı 9,6. Şunu azıcık bu tarafa doğru ittirmem lazım. 9,6 eksi J 5,1. Evet. Reel kısımlar toplanır, reel kısım bulunur. Sanal kısımlar toplanır, sanal kısım bulunur. 9,6 eksi J 30,1 ohm olarak bulduk. ZAB, Z input. İsterseniz hemen tabii ki kutupsala da çevirelim. Böyle bırakmayalım.
Rengimiz yeşil olsun. Birincinin karesi 9.6'nın karesi artı ikincinin karesi toplamının karekökü 31,6, birimi 10, açı işareti 30.1, tabii ki negatif, bölü 9.6. İkinci bölü birincinin ters tanjantını alıyorum. Eksi 72 derece olarak onu da bulduk. Evet. Z input'u bulduk sevgili kardeşlerim. Şöyle isimlendirmişlerdi. Onu da Z input olarak yazalım. ZAB değil de Z input olarak. Evet, yazdım. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın efendim.